Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Kodla Büyü'de kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son yüz birinci bölümde kalmıştık. yüz ona kadar yapacağız. Bu bölümde bir tane tavşanımız var ve buraya buradaki şeylerin altında, e, otların altında diyelim. Otların altındaki havuçları almaya çalışacak ve bu aslandan kaçması gerekiyor. Ee, ilk olarak üç kere beklemesi gerek aslanın uyuması için. Başlatırken anlatayım hatta. beş kere ilerleyecek. Hatta şu an bekliyor. Gördüğünüz gibi aslan uyudu. İlerliyor. İlerliyor, temizliyor. Ondan sonra e, temiz bulunca alacak şu kod sayesinde. Taze havucu buldum diyerek de kodları bitirecek. üç yıldızla bitirdik. Bu bölümümüzde diğerinin bir benzeri. For döngüsü açıyoruz. Ee, içine altı yazıyoruz. Buradan göstereyim. Ee, ilerliyor. altı kere ilerliyor zaten, e, döngü altı kere olduğu için. Temizliyor otları. Sonra temizi bulunca da bırakıyor oyunu. Temiz havucu buldu ve yedi. yüz üçüncü bölümde köpeğimiz geliyor ve köprülerden geçerek, e, biraz daha farklı bir şekilde kemiklerini alacak. Burada da, e, iki kere ilerleyecek, temizleyecek. Temizi bulunca, e, ke-, e, kemiği alacak ve taze eti buldum diyecek. Et varmış bu arada, kemik değilmiş. Evet, başarıyla tamamladı. Rakunumuz var burada bir tane. E, arkası dönük olduğu için ilk olarak arkasını dönecek. Daha sonra yukarı çıkacak, temizleyecek. Temizi bulunca da devam edecek. Evet, dört tane var dedi. Ve geçiyoruz. Bu arada kodlar açıklama, açıklamada var her zamanki gibi. Direkt oradan kopyala yapıştır şeklinde oyununuza aktarabilirsiniz kod modun aracılığıyla. Ee, buradaki rakunumuz ilerleyecek. Yine otları temizleyecek ve mısırını alacak. Bunların hepsinde, e, şey varmış, temiz varmış ama bu sadece kuruymuş ve iki tane topladığında söylüyor.
Burada yine köpeğimiz var. Ee, hangisini alabileceğini söylüyor ve bunları toplayacak. Bu sefer yemeyecek. Listini atıyor. Havucu aldı. İki kere ilerledi. Muzu aldı ve sonra da mısır aldı. Üç yıldızla tamamladık. Sonraki bölümümüzde yine öbürüne benziyor. Yukarı çıkacak. Başlatalım. Yukarı çıkacak. İki kere ilerleyecek. Sola dönecek. İlerleyecek. Çantasını atacak falan filan. Ve hemen bitirdi. Bu bölümde de for döngüsünü kullanarak yapacağız. Çünkü eşit aralıklarla aynı mısırlar verilmiş. Burada da yine kod modundan göstereyim. Sola dönecek, iki kere ilerleyecek, yine sola dönecek, iki kere yukarı çıkacak çünkü iki basamak verilmiş. For döngüsü açacağız. Sonra bunları toplayacak. İ veriyoruz çünkü özdeş şeyler var. Özdeş mısırlar var. O yüzden direkt corn i diyoruz. Corn A, B, C de verebilirsiniz. O değişken hiç fark etmez. Burada kaplumbağalar da işin içine giriyor. Kaplumbağaları hareket ettirmeyi en başa da alabilirsiniz. Size kalmış. Ama ben ilk olarak e, bunu hareket ettirmeyi tercih ettim. Başlatalım. Bu şekilde mısırlarını topladı. Sonra kaplumbağaları hareket ettirdik. Altı kere ilerleyip muzun üstüne gelecek. Ve sonra muzu topladı. Son bölümümüz olan yüz onuncu bölüme geldik. Bakalım burada. Burada da yine kaplumbağalarımız var. Şuradan gösterelim. Kaplumbağa sıfır ve kaplumbağa bir şeklinde. Dediğim gibi kaplumbağaları en başa da koyabilirsiniz. O sırası hiç fark etmiyor. Ee, ve burada e, köpeğimizi hareket ettiriyoruz. dört kere ilerleyecek ve toplayacak muzunu. Daha sonra kaplumbağayı hareket ettiriyoruz. üç kere ilerliyor. Mısırı alıyor. Daha sonra diğer kaplumbağa hareket ediyor. üç kere ilerliyor ve havucu alıyor. Ve bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Görüşmek üzere.